Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugünden itibaren sözcüğün yapısı, kelimenin yapısı konusuyla ilgili konu anlatımımıza başlıyoruz. Sınavdan önce inşallah bunu tamamlarız arkadaşlar. Benzer konularımız da var tamamlayacağımız. Bunları tamamladıktan sonra size TYT'de her zaman en az bir sorusu olan konuyla ilgili ayrıntılı bilgileri aktarmış olacağız arkadaşlar. Evet, kelimenin yapısı. Şimdi biliyorsunuz Türkçe arkadaşlar nedir? Eklemeli bir dil. Dünya dillerini biz arkadaşlar ne yapıyoruz? Tek heceli diller, efendim çekimli diller ve eklemeli diller olarak 3 sınıfta arkadaşlar değerlendiriyoruz. Türkçe eklemeli bir dil. Eklemeli diller de önden eklemeli diller ve sondan eklemeli diller diye iki grupta inceleniyor. Türkçe biliyorsunuz arkadaşlar sondan eklemeli bir dil olarak kabul ediliyor. Bu bakımdan biz de arkadaşlar bir takım kavramlar önemli. Mesela burada kök kavramı arkadaşlar, ek kavramı, efendim gövde kavramı önemlidir. Kök kavramında isim kökleri ve fiil kökleri olmak üzere iki grup çıkacak karşımıza. Ek kavramında çekim ekleri ve yapım ekleri diye iki grup arkadaşlar çıkacak karşımıza. Gövde dediğimiz zaman da arkadaşlar köklerin yapım eki almış şekilleri üzerinde değerlendirmeler yapacağız. O bakımdan bunlarla ilgili ayrıntılar arkadaşlar anlatmaya çalışalım. Şimdi değerli arkadaşlar ek kavramından başlayalım. Bakın sözcüğün köküne ya da gövdesine gelerek sözcüğün yeni bir anlam kazanmasına ya da cümlede farklı işlevlerde kullanılmasına yardımcı olan dil birliklerine biz arkadaşlar ne diyoruz? Ek diyoruz, tamam mı? Efendim. Türetme veya çekim esnasında sırasında sözcük köklerinde normalde bir değişiklik olmuyor Türkçe'de. Yani kök ekini alıyor arkadaşlar. Bu ne olabiliyor? Yapım eki olabiliyor veya çekim eki olabiliyor. Genelde kökte ne olmuyor? Herhangi bir değişiklik olmuyor. Ama istisnai bazı durumlar karşımıza çıkabiliyor değerli arkadaşlar. Mesela şuraya yazalım. Ben kelimesine yönelme hal eki geldiği zaman bunu biz bene şeklinde yazmıyoruz. Bana diye yazıyoruz değil mi? Bak şurada bir kökte ses değişikliği oluyor arkadaşlar. Bazen de yapım ekleri veya çekim ekleri aldığı zaman köklerde arkadaşlar ses düşmesi veya türemesi olabiliyor. Onları ses bilgisi konusunda anlatmıştık değerli arkadaşlar. Benzer durumlar çıkıyor karşımıza. Ekler köklerden sonra geliyor arkadaşlar. Çünkü Türkçe sondan eklemeli bir dil söylemiştik. Ve mi soru eki, buna ek de deniyor arkadaşlar. Edat da deniyor, ilgeç de diyoruz değil mi? Mi soru eki dışında eklendiği sözcüklere ekler nasıl yazılıyor arkadaşlar? Her zaman bitişik yazılıyor.
Bunu da unutmuyoruz. Bir başka özellik arkadaşlar, eklerin tek başına belli bir anlamı yoktur. Ve ekleri biz ne yapamıyoruz? Tek başına kullanamıyoruz. Mutlaka kelimelerle birlikte, kelimenin kökü veya gövdesiyle birlikte arkadaşlar kullanıyor, değerlendiriyoruz. Ekin cinsine göre eğer yapım eki ise eklendiği kelimenin anlamını değiştiriyor, yapısını değiştiriyor, arkadaşlar türünü değiştiriyor değil mi? Çekim eki ise cümle içinde o kelimenin farklı işlevlerde kullanılmasını sağlıyor. Ekler ya yeni anlam türetiyor veya sözcüğe kişi, zaman, yer, yön, hal, çoğulluk gibi açılardan yeni görevler yüklüyor. Eğer bir ek eklendiği sözcüğe yeni anlam türetmişse, yeni anlam yüklemişse arkadaşlar, yeni bir anlam değeri yüklemişse buna biz arkadaşlar ne diyoruz? Yapım eki diyoruz. Ama sözcüğü kişi, zaman, yer, yön, hal ve çoğulluk bakımından etkilemiş, onlara yeni görevler yüklemişse bunlara da arkadaşlar biz ne diyoruz? Çekim ekleri diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi burada demek ki ekleri biz temelde yapım ekleri ve çekim ekleri olmak üzere iki grupta değerlendiriyoruz gençler. Çekim ekleriyle ilgili özelliklere başlayalım. Şimdi sözcüklerin farklı görevlerde, bakın görev ifadesi çekim eki için anahtar ifadedir arkadaşlar. Sözcüklerin farklı görevlerde kullanılmasını sağlayan, eklendiği sözcüklerle diğer sözcükler arasında bağ kurduran, sözcükleri hal, durum, sayı, zaman, kişi bakımından belirten ekler arkadaşlar ne diyoruz? Çekim ekleri diyoruz. Çekim ekleri eklendiği sözcüğün anlamını değiştirmeyen, değil mi? Ama sözcüğe görevler yükleyen, hiçbir zaman sözcükten sözcük türetmeyen eklerdir arkadaşlar. Dolayısıyla bunları unutmuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Çekim eklerini biz isimlere gelenler ve fiillere gelenler olmak üzere iki grupta değerlendiriyoruz. Eğer isimlere gelmişse isim çekim eki, fiile gelmişse fiil çekim eki diye arkadaşlar isimlendiriyoruz. Bakın şimdi burada ana hatlarıyla çekim eklerini görelim arkadaşlar. İsimlere gelenler isim çekim ekleri, fiillere gelenler fiil çekim ekleri diye isimlendiriliyor. İsimlere gelenlere baktığımız zaman durum ekleri, hal ekleri, tamlayan eki, iyelik ekleri veya tamlanan eki de deniyor değil mi buna? Çokluk eki, çoğul eki yani, eşitlik eki arkadaşlar, vasıta eki, soru eki ve bildirme ekine biz ne diyoruz gençler? İsim çekim ekleri isimlere geldiği için. Fiil çekim ekleri de kip ekleri, yani şu zaman ekleri var ya arkadaşlar, onlar kip ekleri, kişi ekleri, ek fiil ekleri ve soru eki olarak dört grupta değerlendiriyoruz. Burada arkadaşlar ek fiil ekleri aslında şu isim çekim eklerindeki bildirme eklerinin farklı bir durumu değil mi? Bildirme eki ek fiil ekinin özel bir durumu arkadaşlar, bir parçası yani. Dolayısıyla ek fiil eklerini biz isimlere geldiği zaman isim çekim eki, fiile geldiği zaman fiil çekim eki kabul edeceğiz. Soru eki var arkadaşlar. Mi soru eki de aynı şekilde isimlerle beraber de kullanılabiliyor. Çekimli fiillerle beraber de kullanılabiliyor sevgili arkadaşlar. Evet, isim çekim eklerine bakalım. İsimlerin ve isim soylu sözcüklerin sonuna gelerek onları diğer isimlere, ilgeçlere, fiillere bağlayan değerli arkadaşlar, Cümle içinde görevlerini belirleyen, ait oldukları kişileri belirten, isimlerin çeşitli durumlarını bildiren eklere ne diyoruz? İsim çekim ekleri diyoruz arkadaşlar. Yani isimlere ve isim soylu kelimelere eklenecek gençler, tamam mı? İsimlere, isim soylu kelimelere eklenecek. Bunları cümle içinde görevlendirecek arkadaşlar. Anlamlarını değiştirmeyecek, türlerini, yapılarını değiştirmeyecek ama görevlendirecek arkadaşlar. İsim çekim eki yeni sözcük türetmez diyoruz. İsim çekim ekleri eklendiği sözcüğün temel anlamlarında herhangi bir değişiklik yapmaz. Çünkü şu iki madde neyle ilgili arkadaşlar? Yapım ekleriyle ilgilidir diyoruz sevgili arkadaşlar. Tamam efendim. Şimdi şurada isim çekim eki alan kelimeleri, daha doğrusu kelimelerin aldığı ekleri arkadaşlar bir değerlendirelim. Bakın, etrafı saran simit kokusu karnı tok kişinin bile gönlünü çeler. Kişinin kelimesinin aldığı ekleri şöyle yazalım. Kişi kelimenin kökü arkadaşlar, değil mi? Ne burada kaynaştırma önsözü. Bunların ek değeri yoktur arkadaşlar. Kişinin gönlü dediğimiz zaman ne oldu? Belirtili isim tamlaması. O zaman şuradaki in eki arkadaşlar ne eki? Tamlayan eki, tamlayan hali değil mi? Tamlayan durumu, yani çekim eki arkadaşlar. İsim tamlamalarında biliyorsunuz bir tamlayan var, bir de tamlanan var arkadaşlar. Tamlayana gelen ekler tamlayan eki, tamlanana gelen ekler de iyelik eki veya tamlanan eki diye isimlendiriliyor. Bunları daha sonra göreceğiz ayrıntılı bir şekilde. Şimdi kitabın ilerleyen sayfalarında bu konuyla ilgili çok ilginç cümlelere rastladım derken sayfalarında kelimenin aldığı ekler arkadaşlar bakalım. Sayfalarında şeklinde ne yaptık? Eklerini ayırdık arkadaşlar. Şu kaynaştırma önsözü, bunun ek değeri yok, siliyorum. Sayfalar derken çoğul eki. Sayfaları. Bu sayfalar neye aitmiş? Kitaba aitmiş. Nereden biliyorum? Bakın kitabın sayfaları belirtili isim tamlaması değil mi? O zaman bu arkadaşlar ne eki olacak? Tamlanan eki veya iyelik eki olacak arkadaşlar. Yani çekim eki. Şu çoğul eki de çekim eki. Sayfalarında neredeymiş? Sayfalarındaymış. Bak bulunma hali değil mi? Bulunma durumu eki diyoruz arkadaşlar. Bunları da göreceğiz daha sonra. Bu da çekim eki. Bak sayfalarında kelimesi arkadaşlar 1, 2, 3 tane çekim eki almış. Çoğul eki, iyelik eki, bulunma hal eki arkadaşlar. 3 tane çekim eki almış. Güzel. Ferit Edgü'nün ön söz yerine yazdığı bir yazıyla başlar kitap derken ön söz yerine derken yer kelimenin kökü yeri ne şeklinde. Şuradaki ne yine kaynaştırma arkadaşlar. Ek değeri yok bunun. Bakın ön söz yeri derken isim tamlaması oluşturmuş. O zaman şu arkadaşlar tamlanan eki veya iyelik eki. Genel adıyla çekim eki. Neye yazdığı derken ön söz yerine derken bu da yönelme veya yaklaşma durum eki arkadaşlar. Bu da çekim eki. O zaman bakın yerine kelimesi de ne olmuş? İki tane çekim eki almış. Biri iyelik eki, biri de arkadaşlar ne eki? Yönelme hal eki. Yani bir kelime birden fazla çekim eki alabiliyor değil mi? Farklı türlerde birden fazla çekim eki alabilir arkadaşlar. Kelimeler üst üste.
Her sabah yepyeni bir dünyaya kalkıyorum derken dünya kelimenin kökü dünyaya, y kaynaştırma arkadaşlar, koruyucu ünsüz. Bunu neye kalkıyormuş? Dünyaya. Bu da yönelme veya yaklaşma durum eki, yani çekim eki arkadaşlar. Dolayısıyla dünya kelimesi de bir tane çekim eki almış. Peki sözcükler kelimesine bakalım. Bak burada farklı bir durum var. Söz, cükler. Şimdi söz kelimenin kökü. Cük eki burada arkadaşlar. Cık cık eki ne olmuş? Sözcük. Kelimenin anlamı değişmiş mi? Değişmiş değil mi? Biraz farklılaşmış. O zaman bu arkadaşlar ne eki olacak? Yapım eki olacak. Sözcükler derken bu da çoğul eki, yani çekim eki. Bakın sözcükler kelimesi arkadaşlar hem yapım eki almış hem de çekim eki almış. Tamam değerli arkadaşlar. Söz isim, sözcük de isim olduğu için bu isimden isim yapım eki sayılır sevgili arkadaşlar. Evet. Peki devam edelim. Ayrıntılara ileride geçeceğiz arkadaşlar. Farklı ayrıntılardan bahsetmeye çalışacağız yine efendim. Hal eklerine bakalım, durum eklerine bakalım. Arkadaşlar hal ekleri eklendiği isimleri isimlere, fiillere, ilgeçlere bağlayan, diğer sözcüklerle ilişki kurarak, anlam ilişkisi kurarak yani isimlerin cümlede görev kazanmasını sağlayan eklerdir arkadaşlar. İsimlerin cümlede görev kazanmasını sağlayan eklerdir diyoruz. Birincisi yaklaşma, yönelme durumu arkadaşlar. Yaklaşma, yönelme durumu E, A ekidir sevgili arkadaşlar. Bakın burada da var. İsmi fiile bağlayan ve genellikle fiilin kendine doğru yöneldiğini, yaklaştığını belirtmek için ismin girdiği durumdur arkadaşlar. E hali diyoruz buna, değil mi? E hali. Şimdi hal ekleri ne arkadaşlar? Biz durum ekleri de diyoruz. Aynı şey. Yani durum eki, hal eki aynı şey arkadaşlar. Farklı isimlendirme. Şimdi durum Türkçe, halde Arapçadan geçmiş dilimize Türkçeleşmiş bir kelime, aynısı. Bunları karıştırmayalım. Yaklaşma halinde ismin belirttiği kavrama yöneliş, dönme, yaklaşma, ulaşma söz konusudur diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi yaklaşma eki veya yönelme hali dediğimiz zaman arkadaşlar EA ekini alacak ve temel görev olarak bakın kime, neye ve nereye sorularının cevabı olacak arkadaşlar kelime. Eğer bu soruların da cevabı olursa cümlede öge olarak ne oluyordu arkadaşlar? Dolaylı tümleç. Bak kime, neye, nereye sorularının da cevabı olursa dolaylı tümleç oluyor idi sevgili arkadaşlar. Zaten bunun temel görevi bu. Tek görevi bu değil ama temel görevi bu. Örneklerde arkadaşlar zaten bunları göreceğiz. Bakın şimdi Yolcular yarım saat önce uçağa bindi. Neye binmiş yolcular? Uçağa binmiş değil mi? Bak dolaylı tümleç oluyor. Bak E halekini almış. Yönelme haleki, yaklaşma haleki, yaklaşma anlamıyla. Tren istasyona ulaşmıştır. Nereye ulaşmıştır? İstasyona ulaşmıştır. Bakın yine dolaylı tümleç olur arkadaşlar. Yönelme haleki, yaklaşma anlamıyla. Elindeki paketleri masaya bıraktı. Nereye bıraktı? Masaya bıraktı. Dolaylı tümleç oluyor değil mi? Mesela şöyle yazalım. Kitabı Ali'ye verdi. Kime verdi? Ali'ye verdi. Dolaylı tümleç E haleki arkadaşlar yine yaklaşma anlamıyla kullanılmış oldu. Bak şu 3 örnekte de 4 örnekte de hatta temel görevleriyle kullanılmış oldu ama yaklaşma durum ekini alan kelimeler her zaman bu yönelme yaklaşma anlamıyla kullanılmıyor. Yani her zaman kime, neye, nereye sorusunun cevabı olup da dolaylı tümleç göreviyle kullanılmıyor arkadaşlar. Zarf tümleci de olabiliyor, ikileme de yapabiliyor. Tamam mı efendim? Şimdi bakalım diğer görevlerine sevgili arkadaşlar. <clears throat> Yaklaşma durumu eki kimi zaman farklı anlam ilgileri kurar. Mesela ikileme yapar demişiz. Bakın akşama dayımlar bize gelecek. Ne zaman gelecek? Akşama gelecek. Zaman bildiriyor. O zaman ne olur? Zarf tümleci olur. Bak E haleki var ama bu zaman bildirdiği için dolaylı tümleç değil arkadaşlar. Ne oldu? Zarf tümleci yaptı. Pencere kenarındaki masa size ayrıldı. Kime ayrıldı? Size ayrıldı. Dolaylı tümleç bak burada aitlik anlamıyla kullanıldığı için. Ders çalışmaya kütüphaneye gitti. Niçin kütüphaneye gitti? Hangi amaçla kütüphaneye gitti? Ders çalışmak için. Bakın şu E, A yönelme haleki arkadaşlar mek için anlamıyla kullanılıp cümleye amaç anlamı da katıyor. Amaç anlamı kattığı zaman ne olur sevgili arkadaşlar? Zarf tümleci olur. Niçin gitti? Ders çalışmak için gitti. Ders çalışmaya gitti. Bakın yönelme haleki var ama amaç anlamı taşıdığı için burası arkadaşlar cümlenin hangi ögesi olur? Zarf tümleci olur. Buna dikkat. Bir de ikileme yapar. Mesela yüz yüze, değil mi? Gönül gönüle gibi arkadaşlar örneklerde görebiliriz. Burada da yönelme haleki, yaklaşma haleki ikileme de yapabiliyor sevgili arkadaşlar. Bu da hani hangisinde farklı bir işlevle veya görevle kullanılmıştır yönelme haleki diye sorulursa arkadaşlar bu şekilde karşımıza çıkabilir. Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi <clears throat> arkadaşlar Türkçe'de gördüğümüz her E, A eki yönelme hal eki değildir. Bu yönelme hal eki değerli arkadaşlar farklı görevlerle kullanılabilir cümlede. Şimdi bu zarf fiil eki olabilir, istek kipi eki olabilir, isimden isim yapım eki olabilir, isimden fiil yapım eki olabilir arkadaşlar. Şimdi yani bu E, A ekini baktığımız zaman bu ek arkadaşlar hem yapım eki olarak kullanılabiliyor, hem çekim eki olarak kullanılabiliyor. Yapım eki olarak kullanıldığında efendim zarf fiil eki oluyor, fiilden isim yapabiliyor veyahut da isimden fiil yapabiliyor.
Çekim eki olduğunda hal eki olabiliyor, isim çekim eki olabiliyor veyahut da istek kipi eki olabiliyor, yani fiil çekim eki olabiliyor. Dolayısıyla bu eklerin görevleri kullanıldığı kelimenin cümle içindeki işleviyle yakından bağlantılı arkadaşlar. Buna çok dikkat edeceğiz. Bakın saat 9'u çeyrek geçe iskelede olmalısın. Ne zaman iskelede olmalısın? Saat 9'u çeyrek geçe. Bak zaman bildirdiği için bu zarf tümleci değil mi? Bak şu geçe kelimesi bir tane e eki almış arkadaşlar. Şuraya yazıyorum. Geçmek fiili e ekini almış ve zaman bildirmiş. O zaman bu arkadaşlar ne olacak? Zarf fiil eki olacak. Tamam. Efendim zaman bildiriyor. Fiile gelmiş, onu fiilimsi yapmış. Bakın fiile gelmiş. İşte efendime söyleyeyim veya işte 11'e çeyrek kala desek arkadaşlar. Kala değil mi? Yine efendim ne eki olacak? Zarf fiil eki olacak değerli arkadaşlar. Yani bütün fiilimsi ekleri neydi aynı zamanda? Yapım ekiydi sevgili arkadaşlar. O bakımdan burası önemli. Bunu unutmuyorsunuz. Bak burada EA eki zarf fiil eki yani yapım eki arkadaşlar. Hal eki değil. E hal eki, yönelme, yaklaşma hal eki değil. Şimdi sinemaya ben de sizinle geleyim dediğimiz zaman bak şurada sinemaya da var. Bak sinemaya nereye geleyim? Sinemaya. Sinemaya dediğimiz zaman bu arkadaşlar bakın yönelme bildiriyor. Nereye? Sinemaya. O zaman yönelme veya yaklaşma anlamıyla kullanılmış isim, çekim eki olur. Tamam mı? Ama geleyim dediğimiz zaman bak gelmek fiiline gelmiş arkadaşlar. Geleyim istek anlamıyla kullanılmış. Geleyim, gelesin, gele. Gelelim, gelesiniz, geleler. Ne oldu? Fiili çekimlemiş oldu istek anlamıyla. O zaman burada istek kipinin eki arkadaşlar bak. İstek kipi eki yani kip eki. Kip eklerinde arkadaşlar nedir? Çekim ekidir değil mi? Ama ne çekim ekidir kip ekleri? Fiil çekim ekleri. Niye? Fiillere geldiği için fiil çekim eki. Tamam. Yani burada da çekim ekidir. Şurada da çekim ekidir. Ama sinemaya da isme geldiği için isim çekim eki yönelme anlamıyla kullanılmış. Geleyimde de arkadaşlar nedir? Fiili çekimlediği için fiil çekim eki olarak kullanılmış. İstek kipinin eki zaten biliyorsunuz EA arkadaşlar. Bakın kullandığı yere göre bak ne oldu? Zarf fiil eki oldu. Yönelme hal eki oldu. Şurada da istek kipi eki oldu. Çocuğun sıcaktan bir anda burnu kanadı. Kanadı kelimesine bakalım arkadaşlar. Kelimenin kökü kan. Kan ne? İsim değil mi? İsim kökü arkadaşlar. Bakın isim kökü. Kandan kanamak. EA eki ne yaptı? Kanı fiil yaptı değil mi? Kanamak fiili. O zaman isimden fiil yapım eki oldu arkadaşlar. Kanadı. Şurada değili geçmiş zaman eki. Bak burada EA eki eklendiği kelimenin kan kelimesinin anlamını değiştirdi. İsimdi fiil yaptı. Türünü de arkadaşlar değiştirdi. Basitti, türemiş yaptı değil mi? Efendim yapısını da değiştirdi. O zaman buradaki EA eki arkadaşlar ne eki olacak? Yapım eki olacak sevgili arkadaşlar. Evet, görüldüğü gibi EA eki cümle içinde yönelme hal eki olarak kullanılabiliyor. Zarf fiil eki olarak kullanılabiliyor. Efendim istek kipi eki olarak kullanılabiliyor. İsimden fiil yapım eki olarak kullanılabiliyor. Dolayısıyla bu eklerin işlevlerini anlamamız için, görevlerini anlamamız için cümlede hangi kelimeye gelmiş, o kelimenin anlamını etkilemiş mi, o kelimeyi nasıl görevlendirmiş, bunları arkadaşlar bakmamız gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar, konumuzun ilk bölümünü bu şekilde tamamlamış olduk. Yaklaşık 20 dakikalık dersler halinde diğer başlıklara devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sınavın yaklaştığı bu günlerde moralimizi, motivasyonumuzu bozmuyoruz. Efendim, iyi hazırlanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Son günleri boş geçirmeyelim. Konu eksiklerimiz varsa konularımızı tamamlamaya çalışalım. Yoksa bol bol düzenli bir şekilde deneme sınavlarına ağırlık vererek arkadaşlar sınava girmeye çalışalım. Hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum değerli arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler diliyorum.